Sevgili izleyenler, yerel seçim iki bin yirmi dört startı verildi. Bizler de Ben Soruyorum T V ekibi olarak sizlere masa başında ısmarlama anketlerle umut dağıtmak yerine sokakta vatandaşın gerçek anketini kesintisiz bir şekilde aktarmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Beşiktaş'tayız. Kesintisiz bir sayaçlı seçim anketi yapacağız. Video izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan. İyi seyirler diliyorum. Herkes kayboldu birden. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ki, tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Abi yaptığı hizmetler ortada. Çalmıyor, çaldırmıyor. E yeter bize bu kafi ya.
Soralım abla. Duyuyorum. Sorun. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçim anketi.
AK Parti.
Murat Kurum, siz abi? Yorum yok. Abiden gelmedi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu gençler? İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçim anketi.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ona vermek istedim.
Gençler İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Azmi Karamahmutoğlu.
Siz?
Ben İmamoğlu'na vereceğim.
Neden Azmi Bey?
Çünkü e, AK Parti'ye vermeyeceğim. İmamoğlu'na vermek istemiyorum.
Neden İmamoğlu?
Bence yaptığı icraatler önemliydi ve güzeldi yani, boş durmadı. İyi çalıştığını düşünüyorum.
O yüzden İmamoğlu.
Evet.
Merhaba efendim. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Sayaçlı seçim anketi.
Tutuyoruz, onu tutuyoruz.
Hangisi? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu anne?
Sevdiğimiz için.
Peki teşekkür. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Soralım abi gel. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu?
Güven sağlıyor.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sence?
Ben soruyorum abi.
İmamoğlu sapına kadar.
Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu gençler? Seçim anketi.
Yok, teşekkür ederim.
Siz?
İkisi de değil.
Peki. Soruyorum.
Sorma.
Soruyorum ama. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu, hanımefendi İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Çünkü artık denenmişleri denemeye gerek var mı?
O yüzden İmamoğlu.
Aynen diyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hemen soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiçbiri.
Hiçbiri, tamam. Ne söyleyeceğim?
Hiçbiri yani Murat Mu Muratoğlu.
Muratoğlu. İkisini birleştirdi. İmamoğlu ile Murat'ı Muratoğlu. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz abla?
Hiçbirini atmıyorum.
Ben İmamoğlu'nu şey yapıyorum, arkalıyorum. İmamoğlu'nun arkasındayım. Askerler olarak İmamoğlu'nun arkasındayım ben.
Neden İmamoğlu abi?
İmamoğlu çünkü başımızda bir babadır.
Peki teşekkürler.
Görüşürüz.
Abla yok mu gönlümüzde bir aday? Bugün seçim olsa, burada sandık olsa?
Hiçbirine vermeyeceğim.
Hiçbirine vermeyeceğim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Sordun.
Sordun mu? Evet, kaç kere soracağım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Evet, turist.
Ali. Okey.
Bay bay. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ee, ben Murat Kurum diyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum gençler?
Ya AK Parti belediyelik işini yapıyor. Biraz klişe bir söz ama ben öyle düşünüyorum. Belediyelik işini yaptığı için de Murat Kurum. Yani İmamoğlu'nun zamanında seçtik. Hiçbir ben gelişme görmedim. Hatta daha da kötüleşti.
Mesela neler kötüleşti?
Ee, Mesela nasıl söyleyeyim, bu deprem zamanında özellikle ve seçim propagandalarında Kılıçdaroğlu beraber dolaştığı dönemlerde metrolarda çok büyük sıkıntılar vardı. Daha bugün mesela metrolarda yine e, sıkıntılar var. Geçen gün ben Hacı Osman metrosuna binmeye çalışıyordum. Hacı Osman metrosunda izdiham vardı. Yürüyen merdiveni durdurdular. Yürüyen merdiveni artık insanlar bekliyordu yani. Bunları gördüğüm şimdi dört yıldır genel olarak bir problem var yani. Ben o yüzden Murat Kurum diyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum abi.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz? İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Yok teşekkür.
Efendim soralım. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Siz? İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçim anketi abi.
Vallahi bilmiyorum ki.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu gençler? Hangisine sorayım? Gel sorayım. Sana soracakmışım abi, arkadan öyle dediler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
İyi çalışıyor. Düz, düz, düz.
Çalışmıyor diyorlar. Katılıyor musun abi?
Yalan söylüyorlar. İlk defa yani yirmi yıldan sonra ilk defa düzgün bir belediye başkanı çalışıyor. Ve sevecendir. Her şey daha çok güzel olacak.
Yok mu? Adamı harcadım burada.
Yani beni öyle
Peki kolay gelsin. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kim?
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
E, sadece İmamoğlu'nu tanıyorum, öbürünü tanımıyorum.
Oyunu hangisine vereceksin? Murat Kurum AK Parti'nin adayı.
Ben genelde oy vermiyorum ya, kullanmıyorum. Aynen.
Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçim anketi.
Hiçbiri.
Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
İmamoğlu'nun icraatları e, çok iyi. E, Murat Kurum'u görürseniz zaten verdiği projelerin hiçbir birbirini tutmuyor. İmamoğlu'yu kötülemek isterken adam kendi, kendi belediyesini ya da kendi şeylerini kötülüyor zaten. Böyle bilinçsiz bir insana oy vermemizin bir anlamı yok bence. Her, her türlü C H P.
Peki teşekkür ederim.
Ben
Abla? Gençler İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçim anketi.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu. İmamoğlu.
İmamoğlu.
Aynen.
Ha, o da İmamoğlu. İki tane İmamoğlu geldi. Biraz daha yürüyelim, çok daha. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi kanka fark etmez hangisi ise.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Abi soralım. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben soruyorum. Ne soruyorsun?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisi de değil.
İmamoğlu. Abla İmamoğlu dedi. Peçete olan abla İmamoğlu dedi. İmamoğlu Murat Kurum. Bu bizden zaten. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi? Gelmedi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum efendim. Abi soralım size, merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Buna bir yanıt vermeye gerek var mı?
Kim abi?
He? Tabii ki Murat Bey.
Murat Kurum.
Tabii ki.
Neden Murat Kurum abi?
Beyefendiliğiyle, alçak gönüllülüğüyle, background'uyla zaten şehircilik bakanıydı. Malum. Tabii ki kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Teşekkürler. İyi akşamlar. Abi soralım size, merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçim anketi.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçim anketi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim? İmamoğlu. Soralım size. Merhaba. Abiye soralım. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi abiden. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sorry, English.
İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
Ee, İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz?
Aynen.
İmamoğlu. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Amcam merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Seçim anketi.
Yok teşekkür ederim. Siyaseti
şey.
Efendim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Gelmedi. Gençler size soralım. İyi akşamlar. Soralım mı size? Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Seçim anketi.
We don't speak Turkish.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Öyle.
Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Yani kararsızız açıkçası ya. Yani net bir düşüncemiz yok, fikrimiz yok.
Bugün abi burada sandık olsa hangisini tercih ederiz?
Yani aslında İmamoğlu bize ilk başlarda sıcak geldi ama sonra hayal kırıklıkları olduğu gibi. Çünkü biz toplu taşımayı çok kullanıyoruz. En çok oradan yara aldık. Onlar bizi yaralayınca açıkçası biraz yani acaba mı diye tekrar düşünüyoruz. Yani söyleyeceklerim bu kadar.
O zaman kararsız yazıyoruz.
Şu an için.
Peki teşekkürler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abla?
Siz bu kıza sorun, ben...
Abla o kız oy kullanamıyor. Soramam ona.
Hayır, kamera ne kim dedi?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Peki teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum. Merhaba. Efendim soralım. Soramadık. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Anneciğim merhaba. Amca. Yüzüme bakmadı amcam. Soralım size. Gel biraz aşağıya yürüyelim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz abi? İmamoğlu abi. İmamoğlu. İki İmamoğlu geldi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi? Abi merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu ya. Kesinlikle. İmamoğlu kullandım. Daha önce de kullandım İmamoğlu'nu her zaman.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi? Ha? Gelmedi abiden. Abi soralım size. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Güzel abi ya, şu an ben beğeniyorum bu yönetim sistemi. Üniversite okuyorum zaten, bir problem görmüyorum şu anda.
Peki, Siz?
teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ben bilmiyorum abi.
Tamam. Abla soralım. Abi İmamoğlu mu Murat Dolandı dilime, gördün nasıl soramadım. <laughs> Binali Yıldırım dedi. Biraz daha gidelim mi? Yoksa şuraya soralım. Soralım size. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Tamam. Amca İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yok oğlum yok.
Nedir tercihiniz?
Ne işim var benim oğlum?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Abi ben oy kullanmıyorum ki.
Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Yerel seçimlerde tercihimiz.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu daha tercihimiz.
Gençler İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi? Anneciğim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
Siz de mi İmamoğlu? Neden İmamoğlu?
Evet. Diyoruz. Görüyoruz. Çok çalışıyor. Evet, evet.
Diyorlar çalışmıyor geziyor diyorlar.
Kim diyor? Hayır, çalışıyor.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor. Geldiğinden beri beşinci senedir ya olmadık şeyler yapıldı. Doğru doğru dost doğru.
Peki İstanbul AK Parti alırsa ne olur?
AK Parti alabilirse de alır. Bir şey diyemeyiz.
Bir şey yok.
Bir şey değişmez diyorsun. Peki. Teşekkür
Onlar da iyi insan. Niye?
Peki teşekkürler, iyi akşamlar.
Ay, iyi akşamlar.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Söyle birini. Tamam abim.
Azmi Karamahmutoğlu. Azmi Karamahmutoğlu geldi bir tane. Bize dedi ki Azmi Bey niye sormuyorsun? Abi soralım mı? Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Kararsızım.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum. Abi size soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Güzel soru. Bir daha tekrarlasana.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
İmamoğlu ya.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
İstanbul'u değiştirdi. Diğer C H P'liler gibi değil. Değiştirdi yani. Ön yargıyla yaklaşıyorlar. C H P'ye de İstanbul'u değiştirdi. Diğer üyeler biraz farklı ama kişi olarak baz alırsak İmamoğlu daha iyi. Kolay gelsin.
Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu ya.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Abi siz?
Ne?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu geldi. Abiye de soralım. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ne?
Yerel seçimlerde.
Bilmem.
Tamam. Abinin haberi yok seçimden. Şuraya da soralım. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu? Abi? Abiler ne gelmedi. Soralım size. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Abi?
İmamoğlu.
Teşekkürler. Siz? İmamoğlu. İki tane İmamoğlu. Abi? İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu bir tane. Abi siz? İmamoğlu. İki İmamoğlu. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu. İmamoğlu dedi mi?
Kim? Aa, İmamoğlu demiş ama ben duymadım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Vallahi bilmiyoruz.
Aa, ama söylemedin. <laughs> Burada söyleyeceğim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Gelmedi yanıt. Şuraya da soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Abi sağ olasın, eyvallah.
İyi akşamlar. Efendim merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Teşekkürler şimdi.
Anket abi.
Sağ ol canım.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi? İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu hocam.
Teşekkürler. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu dedi ama çok sessiz söyledi. Evet. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
We are not Turkish.
Okay, thank you. Abi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sağ olun, teşekkürler.
Sevgili izleyenler, İstanbul Beşiktaş'ta vatandaşlarımıza kesintisiz bir şekilde yerel seçimlerde Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu desteklediklerini sorduk. Konuşamadım. Bir nefes alalım. Bir diğer ankette görüşmek dileğiyle.